Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası ile Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı işbirliği halinde Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on beşte özel sektöre yönelik sağlanan güncel destek ve teşvikler hakkında bilgilendirme toplantısı yapılacak. Toplantıda Batı Karadeniz Su Green Yeşil Girişim Hibe Programı, girişimciler için mentörlük programı, yönetim danışmanlığı ve teknik destek programı ve güncellenen yatırım teşvik sistemi anlatılacak. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, Kalkınma Ajansları tarafından özel sektöre yönelik sağlanan destekler ve teşvikler güncellendi. Batı Karadeniz Su Green Yeşil Girişim Hibe Programı, girişimciler için mentörlük programı, yönetim danışmanlığı teknik destek programı bu güncellemelerin içerisinde yer aldı. Yatırım teşvik sisteminde yakın zamanda güncellendi. Bu güncellenen teşvik ve desteklerle ilgili olarak üyelerimizi bilgilendirmek istiyoruz. Böylece daha çok üyemizin devletimizin sağlamış olduğu söz konusu teşvik ve desteklerden yararlanmasını hedefliyoruz. İşbirlikleri için Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı yetkililerimize teşekkür ediyorum. Üyelerimizi odamız ev sahipliğinde yapılacak bu toplantıya bekliyoruz dedi.